Evet, öğretim teknolojileri ve materyal tasarım dersi kapsamında karşımıza gelen son soruda değilliğin yaşantı konusu ile ilgili bilgilerimizi yokluyor. Soruda bize yaşantı konisindeki öğretimsel uygulamalar kıyaslandığında aynı sayıda duyu organına hitap eden uygulamalardan diğer şartlara eşit olsa da gözün kullanıldığı yaşantıda öğrenme daha kalıcı olur. Aşağıda verilen karşılaştırmaların hangisinde birinci yaşantının ikinci yaşantıdan daha etkili olmasının temelinde bu çıkarımın yer aldığı söylenebilir? Şimdi bize soruda şunu söylüyor. Yaşantı konisine göre aynı sayıda duyu organının kullanıldığı birden çok yaşantı vardır. Ama bunlar arasında gözün daha etkili kullanıldığı uygulamalarda öğretimin etkililiği daha fazladır. Ve bana seçeneklerde sordu. Hangi seçenekte birinci yaşantının ikinci yaşantıdan üstün olmasında bu durumun yer aldığını sormakta. Benim seçeneklerde arayacağım öncelikle şu. 1'de de 2'de de yer alan yaşantılarda aynı sayıda duyu organı kullanılacak ama birincisinde göz daha etkili kullanılacak. Bunlara bakacağım. Bakıyorum sözel semboller, görsel semboller A seçeneğinde. Bunda aynı sayıda duyu organı kullanılmıyor. O yüzden bu kıyaslama baştan yanlış. Yine B seçeneğinde drama ve model. Evet, aynı sayıda duyu organı kullanılıyor. Ancak yaşantı konisine baktığımda 2'deki yaşantı, yani modellerle edinilen yaşantıların dramatizasyonla edinilen yaşantılara göre gözü daha etkili kullandığını söyleyebilirim. O yüzden burada birinci ikinciden üstün değil, ikinci birinciden üstündür bu sebepten dolayı. Bu da benim aradığım seçenek değildir. Geldiğimde C seçeneğine gösterilerle edinilen yaşantıların sergilerle edinilen yaşantılardan daha etkili olması. Evet, bu aradığım seçenek benim. Neden? Çünkü ikisinde de yaşantı sürecinde kullanılan duyu organı sayısı fazla ve değilin yaşantı konusunu incelediğimde daha alta indiğimde göz daha etkili kullanıldığı için gösterilerle, yani rondlarla, yani piyeslerle edinilen yaşantıların sergilerle edinilen yaşantılara göre gözü daha etkili kullandığını, yani birincinin C seçeneğinde ikinciye göre etkililiğinin verilen ifadeyle ilgili olduğunu söyleyebilirim ben. Yani C seçeneği aradığım ifade ama diğer seçeneklere de bakalım. Yine gezilerle gerçek yaşantılar aynı sayıda duyu organını kullandırıyor bana ama gerçek yaşantılarda göz daha etkili kullanılıyor. Yani 2 birden üstün, yani 2'nin birden üstün olmasına bu durum yatıyor, 1'in 2'den değil. Bu da seçenek değil. E'ye geldiğim ise hareketli resimlerle televizyonlar da aynı sayıda duyu organını kullandırıyor bana. Ancak yine bu sefer birincinin ikinciden üstünlüğünü sağlayan göz değil, ikinci birinciden üstün. Bunu sağlayan da gözün daha etkili kullanılması bu iki yaşantı arasında. O yüzden benim seçeneğim değerli öğretmenlerim C seçeneğinde yer alan.